Cevatpaşa 90 metrelik yolun sonunda Cevatpaşa İlköğretim Okulu'nun yanından sağdan dönüyoruz. Devam ediyoruz. Çanakkale Özel Bakım Merkezi'nin yanından geçiyoruz. İlerledikten sonra çatallı bir yola denk geliyoruz. Sol taraftan devam ediyoruz. Şu anda araziye gidiyoruz. Burada bir çiftlik gibi bir şey var. Ya da sera yapılıyor, bilemiyorum. Şimdi sağa dönüyoruz. Burada bir arazi var solda. Sağda da araziler var. Ortada yol var. Şöyle ben size şöyle göstereyim Çanakkale'nin durumunu. Biraz yakınlaştırdım. Daha iyi göresiniz diye. İnşaatların ne tarafa doğru gittiğini de görebilirsiniz. Yine yolumuza devam edelim. Benim arazime gidiyoruz. Önde bir araba var. Kenara çekilmesi lazım. Şuradan denizi göstereyim ben size. İlerledikçe deniz daha güzel olacak, gözükecek. Boğaz. Köprü de gözüküyor burada. Lapseki direkt gözüküyor zaten. Ama bir türlü araziyi satamadık.
Ve geldik. Arazimiz burası. Bakımsız arazimiz burası. Bir ineyim ben. Bir saniye bir ineyim. Bir daha bir çekelim. Evet. Boğazı gören arazimiz, meyilli arazimiz burası. Şimdi isteyen arkadaşlara, görmek isteyen, müşterisi olan arkadaşlara konumda atacağım. Teşekkürler, iyi günler.